TÜİK tarafından enflasyon oranları açıklandı. Aylık yüzde üç nokta elli bir gibi çok yüksek bir rakam açıklandı. Yıllık bazda yüzde yirmi bir nokta otuz bir oldu ki önceki ay yıllık bazda yüzde on dokuz nokta seksen dokuzdu. Demek ki faiz indirimleri enflasyonun düşüşünü sağlamıyor. Devletin resmi verileri bize eğer faiz oranını enflasyon oranının altında tutarsanız enflasyonu arttırırsınızı ispat etti. Rakamlar faiz oranını enflasyonun altına siz çektikçe enflasyonun yükseldiğini gösteriyor. Bu devletin resmi verileri. Döviz patlıyor, enflasyon yükseliyor, hayat pahalılığı artıyor. Ama Ekonomi Bakanı, Maliye Bakanı istifa ediyor. Mesela muhalefet partileri güçlü bir ses çıkaramıyor. Şunu diyemiyor muhalefet partileri. Ya madem ekonomide her şey iyi, sizin aldığınız kararlar güzel sonuçlar veriyor ki devletin verilerine göre sonuçlar ortada. Niye Maliye Bakanı istifa ediyor diye güçlü bir ses vermiyor muhalefet. Neden vermiyor acaba? Bu ülkede siyaset kayıkçı kavgası şeklinde sürdürülüyor. Çözüm odaklı bir siyaset anlayışı yok. Artık bu siyasette kentli, aydın, bilimsel konuşan, düzgün, doğru, doğruların peşinde koşan insanların kadrolara gelmesi gerekiyor. Çözüm, özellikle belediyesi olan siyasi partilerin genel başkanlarının bütün alt kadrolarını görevden alıp istifa etmeleridir. Artık yeni insanların bu ülkede herhangi bir beklentisi olmadan çözüm odaklı, bu ülkenin sorunları için mücadele eden insanların kadrolarda olması gerekiyor her siyasi partide. Başka bir çare yok.